Evet, merhaba. Yılın o zamanı geldi. Sezon başladı. Yerimizi aldık, pozisyonumuzu aldık. Yani tekilim şu an gerçi ama yani çok çok heyecanlıyım. Kumpir söylendi. Bölümümüz açıldı. Hadi bakalım hepimiz için hayırlı uğurlu bir sezon olsun. Dünden beri bir sürü sosyal medyadan şöyle kaçıyorum. Bakın böyle spoilerdan şu şekil kendimi korudum bütün gün. Yani Twitter'a falan Instagram'a girmedim doğru düzgün. Yine de bir iki bir şey gördüm ama şöyle yaptım hemen ve bölümün karşısında yerimi aldım. Hadi bakalım. Hani bir yaralı bir ölü vardı kardeşim. İki oyuncu da sapasağlamdı ve fragmanda göreceğiz şimdi. Aha. Barış uyandı komadan. Kıvılcım iyi mi diyor. İyi yani gördüğümüz kadarıyla. <laughs> Bakalım dur. Öldü.
Ölüm saati.
Bir kere daha deneyeceğim.
Bir kere daha deneyeceğim mi beyefendi?
3, 2, 1.
<laughs> Kıvılcımı ölümden döndürüyorlar. Hadi hayırlısı. Demek ki gerçekten bir ölü bir yaralı varmış ya. Bakın günah aldınız.
Başardık.
Aa, ne kadar hızlı başardınız bu arada. Kıvılcım böyle muhtemelen ulan daha bir dakika seküler Türkiye adına yapılacak çok iş var <laughs> diyerek uyandı. Fatih'in kısık sesi düzelmiş öncelikle birkaç saat için. Aha işte. <laughs> Ay of of.
Bebeklerden birini maalesef kaybettik.
Mustafa vallahi sana daha üzgünüm. <laughs>
Kes sesini artık, hepsi senin suçun.
Uy oha ne gerek vardı. <laughs>
Bu zamana kadar doyayım.
Üf, sus be.
Bu ayıbı sen doğruldun.
Hep yalancı.
Ne alaka şu an sırası mı ya?
Ben ailemle konuştum, her şeyi itiraf.
Kaza haberi alındı.
Kaza mı? Anne ne diyorsun ya?
Ay canım benim.
Tamam anne, neredesiniz?
<laughs>
Tamam geliyoruz anne.
Yemin ederim kumpirimden hiç tat alamıyorum ya. Birazcık az üzer misiniz lütfen bizi? <laughs>
Siz söylemek istersiniz diye düşündüm.
Ben yapamam.
Ay Allah'ın cezası ya.
Ben yapamam.
Ulan neyi yaptın ki zaten bu zamana kadar?
Olmaz.
Ben yapamam diyor ya. Ulan senden bir haber almak isteyen yok zaten Allah'ın cezası. Big.
Ben de geleyim. Siz kalın.
Aynen koş pembe. Hoppa. Of of. <laughs> No thank you pembeciğim. Dur bakalım.
Alev, bebeklerim nerede?
Aha. Odaya geldi bir de. <laughs> Nasıl göz deviriyor haklı olarak.
Ama birlikte her şeyin üstesinden geleceğiz.
Ya niye geleyim seninle birlikte bir şey?
Üstesinden geleceğiz biz ya.
Aynen öyle.
Biz diye bir şey mi kaldı?
Ah!
Lütfen yapma böyle. Seni ne kadar sevdiğimi biliyoruz.
Ah! <laughs> Ya bu Fatih yemin şizofren falan ya. Hoppa.
Çık git hayatımızdan.
Yani evet ya Fatih.
Çık git.
Ama sen keriz misin? Birlikte her şeyi halledeceğiz diyor.
Sen bundan sonra ne benim yüzümü...
Benden nefret ediyor. Haksız mı?
<laughs> Ah bir sen eksiktin. Hoş geldin dayı.
Puh, sana yazıklar olsun be.
<laughs>
Biliyorsun Sana emanet ettik kızımızı. Siz artık çok oldunuz ya.
Allah aşkına.
Ulan bu adam bile haklı mı olacaktı bu dizide be?
Tamam
Ay Fatih ona buna parmak sallama artık. Uf, çekil Fatih ya. Sezonun daha 10 dakikasından yani fenalık geldi. Arkadaşlar akşam oldu. <laughs> Çünkü ben arada...
Yaptı hesabını verecek.
Bir saniye Nursemacığım. Ben arada dışarı çıktım geldim. Ama kaldığımız yerden devam ediyoruz bakalım. İlginç bir bölüm ya. Geçen sezonun bir gazında değilim henüz ama yani çok çok normal. Aha. <laughs> Pembe geliyor götüm götüm. Hadi bakalım.
Çıkar mısınız lütfen?
<laughs> Ya şu pembenin
Kızım ben sana ne yaptım? Yalnız kalmak istiyorum lütfen.
bozum olmaları mükemmel. Hani hadi yallah aşk. Ay bir sen eksiksin. Of.
Kızım bayağıdır bekliyorum.
Ya yol geçen hanımı ya bu oda.
Gözünü göreyim hem. Prensesim.
Beyefendi siz saçınıza siyah meç mi attırdınız lan?
Babacığım. Görüyorsun değil mi?
Bu arada arkadaşlar ne yazık ki kastın geneli yazın delice bronzlaşmanın yanında birazcık da ödem yapmış.
Hayır ama yani karnı burnundayken öyle planlar yapmak, evi terk etmek gerekiyor acaba? Ne kızım yapsın?
<laughs> Sanırım bütün yaz ben de öyleyim biliyorum ya.
Aldatılmış ya, aldatılmış gibi otursa mıydı?
Bütün yaz içtim ve şu an ödemden fenalaşmak üzereyiz hepimiz.
Ben de Fatih haklı demiyorum. Bir hata yapmış, onu söylemiyor.
Kızılcık şerbeti kastı ve ben.
Ama canım yani bu gösterilere ne gerek?
Fatih yine alakasız bir hikaye aksı peşinde daha.
Bebeğimizi kaybettik.
Ben ne yapayım kardeşim? Aylin neden birkaç saat içinde saçların başka bir renge boyandı?
Allah senin belanı versin. Sen nasıl bir insansın?
Bununla ilgili bir açıklamam var mı?
Allah belanı versin senin. Bana bak.
Ulan senin karın marın yok artık.
Seni yaşat.
Kadınları tartaklama artık ya.
Çorba.
Ya ben mi dedim sana benle yat diye?
Hazır mısınız?
Aptal herif. Desene Aylin sen de şunları. Bunlar ne biçim insan ya bu Fatih? Gitmiş kadının ümüğünü sıkıyor orada. Doğada bebeğiyle karşılaştı yazık. Bu kıza çok üzülüyorum. <laughs> Kıvılcım Hanım.
Görebilir miyim? Şimdi değil.
Size çok kötü haberlerimiz var.
Sabah iyi olursanız normal odaya alırsınız.
Şu şeyi ağzınızdan bir çıkarın da bakın anlatacağım.
Geçmiş olsun.
<laughs> Aha birkaç gün sonra diye zaman
Ama ben iyiyim, ben merak etmeyin.
Hayatımda turnuvada yaşamadım.
atlaması oldu.
Hiçbir şey olmamış gibi davranma.
Aa, bunlar dikilmiş ayağa.
Hem
Ya bu arada pardon, siz çok korkunç bir kaza geçirdiniz. Araba takla attı ve bağırış çağırış, cam kırıkları, bağırıp yani yüzünüz gözünüz kanamadı mı bir şey? Çok bir hasar <laughs> görmüyorum. Eskisinden daha iyi görünüyor Kıvılcım ve Ömer çifti. Yani çok öncelikle sizi bize Allah bağışladı. Eminim özellikle Ömer Bey'i <laughs> kesinlikle Allah bağışlamıştır diye tahmin ediyorum. Fakat yani bu kadar sorunsuz bir düzelme süreci Çok iyi hastane bu. Neresi acaba? Özel İstanbul Hastanesi dediler. Böyle bir, tabii ki kurgu bir hastane. Bu kadar kısa sürede insanları iyileştirebilen <laughs> bir tıp yok.
İçecek bir bilmiyorum. Burada yaşayacağım diyor ama yani düşünmekten öleceğim artık.
Siz bir süre daha ölmezsiniz Kıvılcım Hanım.
Merak etme, ben hepsini ayarladım.
Sizin çünkü kalbiniz durdu biliyor musunuz? Birkaç sahne önce öldünüz zaten siz.
Onu biliyorum zaten. Sen olmasan bunların üstesinden... Ömer ne oluyor? Elin mi titriyor senin?
Basit bir sinir sıkışması.
<laughs> Basit bir sinir sıkışması mı?
Hayatım yani bunu bir battıralım. Sonuçta büyük bir kaza geçirdik. Ya sen benim derdimden kendini unuttun.
Şey yok ya, elim titremiyor. Basit bir sinir sıkışması.
Ya hayatım, elin titriyor diye ölecek halim yok herhalde.
Ya Ömer Bey.
Merak
Ömer ne olur buna bir
Ya merak edilecek bir şey yok. Hayır, basit bir kas sıkışması. <laughs> Ömer Bey yüzünüzü, elinizi rastgele şöyle bir yanağınıza kesin tokat içinde kalacaksınız. Ne kas böyle bir kas mı var doğada? <laughs> Müthiş.
Kaçamak oldu diye boşanmaya kalkmak ne demek?
Kaçamak mı? Of pembe ya. Aa! Allah.
Kadın dediğin anaç olacak. Çocuklarına kol kanat gerecek.
Hadi orada. Vallahi kumandayı attım atacağım şimdi.
Elin deyyusu için ayrılmalara Seni hırsız, namussuz kadın.
Pembe tam seni seviyor gibi olmuş ya geçen sezon. Çok çok iyi oldu bu arada bu cümlelerin.
Bana bak, ben onun gibileri çok iyi bilirim.
Bir hatırladık senin de nasıl bir kafa yapısında olduğunu.
Böyle paralı adamları
<laughs> Settar abinin bulduğunuz fotoğrafı bu mu ya? <laughs> Bu ya Abdullah Önal ne ara bu kadar böyle bir pozu olabilir mi?
Karımla kızını almaya gitmeyecek misin?
Ünal, ay konuşamıyorum da bak. Abdullah Bey'in böyle daha sakallı mutlu bir anı hiç sizce var mı ya?
Sana Olur olur.
Adamın 15 yıl öncesinden garip bir basın fotoğrafı <laughs> koymuşsunuz.
Kendin ettin, kendin buldun. Ceremesini çekeceksin.
Tatlı ama.
Tıpkı o gece bana söylediklerini unutmadığım gibi unutmadım.
Oh. Helal olsun Mustafa. Hadi bu sezon senin sezonun olacak aşk. <laughs> Ne alaka?
Olmadı, olamaz, olmayacak.
Ne? Yok ya. Allah Allah. Aa.
Alev Hanım da
Bu ailenin erkekleri yani doğru söylemeyecek mi hiçbir konuda, hiçbir noktada?
O kadın bir daha bu kapıdan içeri giremez.
Ya bir Mustafa kaldı ya elimizde koca aileden.
Zaten giremedi bile ama nasılsa döner.
Fatih'e <laughs> bakın. Bebeğinin giyilmemiş kıyafetlerini kokluyor. Aşkım ne kokuyor ki o? Aldığınız yer kokuyordur ya da makineye atıldıysa yumuşatıcı kokuyor.
Neyse belki ölür. Alev.
<laughs>
Allah Allah Alev ne saçma saçma konuşma ne olursun ya.
Alev ya. Of.
İyi tamam.
Alev'in galiba zeka engeliyle tanışıyoruz bu sezon.
Hepimiz öleceğiz, Fatih kazık çakacak.
Bomboş konuşuyor Alev yine.
Ya hep öyle ya hep böyle.
Of, ne kafa açar bu Alev de var ya normal hayatta.
Yok anneciğim. Yani kusura bakmayın. Beni duymuyordu.
Bu arada bu tehlikeli bir şey ya. Yani Kıvılcım doğayı durduruyordu evet. Çünkü inanılmaz önyargılı bir şekilde farklı dünyalardan olduklarını falan iddia ediyordu. Yani bu dindarlarla şimdi yani biz yapamayız. <laughs> Başka. Yani oradaki ön yargılı durdurmaya çalışması başka.
Ayrılığın kızı.
Fatih'in hayvan çıkması başka.
Nefret olur.
Fatih'in geçen yıl <laughs> sezon başlayan sarışınlaşma süreci halis mi arkadaşlar?
Hayır bu. Ben kızımı göremiyorken size ne oluyor?
Bizim doğa
Sen buna ne diyorsun?
Karamel kızıl gibi bir şey olmuş bu çocuk.
Fatih. Düşman mısınız?
<laughs> Arkadaşlar kaşları, Fatih'in kaşları artık turuncu mu?
Sen kızını göremiyorsun diye ben yeğenimi mi göremeyeceğim? Ne yapalım? Biz de sırtımızı...
Valla turuncu.
Annem böyle intikam alıyor şimdi.
Fatih doğada güneşi görür görmez kızıllaşan ilk saç yapısına sahip.
Bir daha bu masada böyle tartışma istemiyorum. Eski köye yeni adet getirmeyin ya.
<laughs> Hem anladığım kadarıyla. Güneşin ilk ışınlarıyla <laughs> saçı boyanıyor Fatih. Müthiş bu arada. Ben de isterdim böyle bir gen.
Kafanı kırmama şu kadarcık kaldı, kes sesini.
Ne güzel ağızlarının payı vardı.
Ya Fatih hadi artık ya.
Oh, şimdi onları...
Laf yemediği karakter galiba kalmadı gibi. Dur bakayım
Sana hoş geldin.
Hayırlı günler.
Nursema geldi. Bir cümlede ondan beklerim.
Hoş geldin abla. O neler kesin dolduruyordur onu.
Pembenin kafasındaki şey muntazamlığına bakın. <laughs> Ya böyle bir şey olur mu ya?
Biriniz de demiyorsunuz ki bu annem ne olacak?
Makyajını da hiç bozmamış.
Anne, sen nasılsın?
Sıla Hanım'ı şeyden dolayı çok takdir ediyorum. Bu pembeyi oynarken nasıl hiç gülmüyor?
Senin oğlan Nursema. İyiyim ben çok
<laughs> Bilmiyorum ya sette gülüyor mu da ben böyle hani bir tane saçma sapan bir repliğinde artık şeyi görmek istiyorum.
Maşallah Allah ağzınızın tadını bozmasın kızım. Sen ben yana yüzünü sürürsün.
Sıla Hanım'a <laughs> gibi bir tepki. Çünkü yani tam bir kafa açma makinesi ya bu pembe. Hayda. Ulan ne çat kapı geliyorsun.
Ya sen ne yüzle benim kapıma geliyorsun?
Aynen.
Onun yüzünü ancak mahkeme koridorlarında görürsün.
Evet.
Benim kızıma... Ben öleyim de hepiniz kurtulun.
Ay pembe.
Anne.
Gel içinde yanımızda yaşa.
Ay vallahi artık bize fena fikir gibi gelmiyor biliyor musun bölümler içinde.
Anne.
15-20 tamam gibi. Yani ama her şey içinde. Mutfak masrafımız, deterjanlar.
Umut'un suratına bakın çabuk. Battık Umut.
Ne oluyor Kıvılcım?
Fatih'in ev look'una bakın Allah aşkına.
Şimdi Fatih, seni ailenin önünde son kez uyarıyorum.
<laughs> Ceketin de önünü tokalamış.
Benim kızımdan kızımı üzdün. Şimdi de lohusa bir kadını üzüyorsun. Benim çocuğum senin...
Yine parmak şova başladı Kıvılcım ve çok çok haklı.
Sadece o değil, ben nefret ediyorsunuz.
Ne?
Kendinize boşanmışsınız ya.
Ah yani boynun kırılmayı hak etti şu cümleyle de neyse. Ya bu nasıl bir mantık ya aptal.
Kıvılcım, ne yapıyorsun? Ama sizin verdiğiniz o feminist akıllar bir işe yaramaz.
Ay Fatih ya. Bunu hayvanat bahçesine yatırın.
Ya iyi misin?
Derhal <laughs> derhal bir. Ya hayvanların arasında da huzursuzluk çıkarır tabii ki bu ya.
İyiyim anneciğim.
Bunu yani şimdi türcülük yaptım dur yere.
Ben tokadı en yakınlarımdan yemişim.
Senin adın Cemre. Senin adın Cemre. Senin adın Bayram.
Bebeğin mutsuzluğu halis mi ya?
Sağ
<laughs> İnanılmaz.
Ben Metehan'a doğum yaptığımda 40 gün yataktan çıkmamıştım.
Metehan nerede harbiden <laughs> bu arada?
Bu aralar biraz dinlendim, tamam.
Koca bölümde Metehan'ı henüz göremedik. Eyvah diziye önemli biri giriyor anladığım kadarıyla. Bu şey mi ya yoksa Kayra Şenocak?
Bana
Hayırlı günler, nasılsın Serdar?
İnanılmaz bir kast.
Sağ olasın Mustafa.
Nereden aklınıza geldi ya Kayra Bey?
Hamdolsun, iyiyim ben de.
Geç aşkım.
Sezon şeyinde gördüm. Tanıtımda gözümü kaybettim bu arada.
Serdar.
Ertuğrul İslamoğlu mu?
Ertuğrul Keki. Ya büyük koleksiyoncu.
<laughs> İnanılmaz bir isim.
Osmanlı aşığıdır. Tabii tabii. Nursema Hanım.
Nursema dükkana girdiği anda eserleriyle satış yaptı.
Her fiyatı kabul ediyoruz.
Her fiyatı kabul <laughs> ediyoruz. Ne demek?
Bu arada Ertuğrul Bey baş...
Ama bu kadar hızlı çözülebilir mi bir olay doğada?
Var var, benim evde daha çok var. Şöyle yapalım.
Ertuğrul Bey kalksın da arabasından çıkıp 3 adım atıp şurada eserlerin sahibiyle tanışsın.
Biz araya yaparız değil mi? Yaparız, iyi olur.
Telefondan talimat veriyor bomboş.
Eyvah, pembe geldi.
Ah, merhaba Pembe Hanım. Aleykümselam. Doğa kızım, nasılsın?
Ay Allah'ım, bu Kıvılcım beni öldürecek bir noktada.
Ama Abdullah Bey de uğramış. Ben de bir geleyim bir kızımı ve torunumu göreyim istedim.
Her aleyküm selama trip atamazsın sen. <laughs> Pembe Hanım, hiç istenmiyorsunuz be bu evde. Yani inanın bakın zerre kadar istenseniz.
Annemle babam olmadan girmem diyecek. Hazreti Allah da annesinin babası başkasının vasıtasıyla bağışlanmak
Of. Ya sen de bir tanecik dini vecibe öğren artık Doğa, kaç aydır bu evde yaşadın ya.
Peygamberler kendilerine dayananlar için cennete girmek. Ha.
Şefaat ne demek?
Kızım sen gene yanlış anladın.
<laughs> Diyor Doğa.
Sizinle hiçbir bağımız kalmadı. Bir daha olmazsa sevinirim.
Hoppa arkadaşlar. <laughs> Kızılcık Şerbeti'ni işte bu yüzden seviyoruz kardeşim.
Pembe Hanım, bizim acımız daha çok taze.
Büyük büyük konuşup herkes lafını yer bu dizide. Bu olay bu yapıtta.
Kıvılcım Hanım, siz biz üzülmüyor muyuz zannediyorsunuz?
Ya hadi. Tamam hadi evine. Hadi. Uf, Pembe Hanım gerçekten kafa ütülüyorsunuz ya. Vallahi evinize gider misiniz? Lütfen rahatsız etmeyin bizi ya. Tamam torununuz aynen. Ya bu arada Ünallar bir hamle yapacak tabii ki. Bu böyle olmaz da. Şimdi her zamanki stratejilerini uyguluyorlar. Önce medeni insan taklidi yapıyor hepsi. Artık bu bebeği kaçıracaklar. Belli oldu bu iş. Kıvılcım Hanım siz...
Size hayırlı günler.
Bu arada sizin çok daha ciddi dertleriniz var Kıvılcım Hanım. Ben size söyleyeyim. Siz bu gencecik yaşınızda öncelikle anneanne oldunuz. <laughs> İnşallah bunu fark edin. Torununuz var sizin.
Fatih bir çapkınlık yaptı diye. Adam öldürdü canım bu çocuk. Ben de evladımı yedirtmem kimseye.
Ya işte bak. Ulan bir saniye sonra oluyor ya söylediğim.
Bundan sonra öyle kibarlık da yok.
İşte medeni taklidi derken bundan bahsediyordum.
Bana bak Nursema. O insanlarla eğer...
Bütün işlerin satıldı.
<laughs>
Hadi bir bira getir de içelim.
Ne birası?
Ay Allah'ım, bu anı görmüştüm Twitter'da.
Yani ben içerim.
Bir bira getir de içelim diyor Nursema'ya.
Yok ki evde.
Ha, gitmedin mi markete?
Ulan sana bira mı alacak bu kadın markete gidip?
Markete gittim de bira almak aklıma gelmedi.
Ha.
Zaten
Kolayı alırken diye bin kere düşündüm.
kolu olmuş 2 litre kola 25 TL markette.
Tamam.
Ama aferin, helal olsun, anlayışlı kız. Bak kendisi çok bayılmasa da yani bir şekilde dedik yani bira bizim evimizin bir gereği. Ömer Bey'in el titremesinin neticeleniyor.
Ne yazık ki evet.
Ne var kardeşim ya? Yarışma programı gibi gerilimi basmışlar bize. Bakalım doğru cevap ne olacak? Kaza sonrası anomaliler arasında. Haydi olsun, bitti bölüm. Of, ölümden döndüler derken şimdi kazasıyla uğraşacağız bu Ömer'in ya. Arkadaşlar böyle şey olur mu? Ne oldu bu adama? Eli titremesi neyin emaresi ya?
Bir bu eksikti. Şunların yüzü gülmeyecek mi ya? Arkadaşlar bu bölüm biraz kaynaşma bölümü gibi diyelim. Yeniden bir dizimizi hatırlama, tempoya girme. Yazarlarımız, yönetmenimiz, bütün ekip biraz dizinin kafasına girmeye çalışmış bu bölüm. Ya olabilir. Birkaç bölüm sonra yine fişek gibi olur bu dizi. Şöyle bir 33-35. Bölümlere doğru benim neşem yerime gelir. Şu Nursema'nın peşine takılacak bu Kayra Şenocak belli ki. Bir de daha şey de gelmedi. Diğer 2-3 tane daha transfer varmış diziye. Bakalım göreceğiz bunları ilerleyen bölümlerde. İlginç bir fragman olan bir bölüm varsa onda tekrar herhalde reaksiyon çekerim arkadaşlar. Ben bu fan hesabım burası. <laughs> Yani habire her bölümün yorumunu beklemeyin benden, yemin ederim. Boğazıma basmışsınız sosyal medyada. Ama öyle bir durum yok yani, her bölümü yani izleyemeyiz bu şekilde. <laughs> Ama eğlendim yani, ne yalan söyleyeyim. Hadi görüşürüz bakalım. Heyecanlı bölümlerde yeniden görüşmek üzere. Evet, yeni bölüm fragmanı da izleyelim tabi.
Çocuğun babasıyım ben, bunu anlayamadılar.
O zaman aşkına sahip çıksana. Yuva yıkmak kolaydı.
Aa ne? Eyvah. Ömer Bey sizin neyiniz var?
Böyle ufak tefek problem. Kusura bakmayın sizleri de beklettim böyle ama.
Aa. Aa ne? Bu herif nereden çıktı? Eyvah.
Kızılcık şerbeti.
Bu herif yine nereden çıktı ya? Nursema'nın eski kocası. Gelecek bölümde fragmanını kıpsladık. Dediğim gibi bu dizi 33-35'te açılır tamamen. Herkes çok çok rahat olsun. Bakacağız artık.